Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. İki gün önce S G K Baş Müfettişi İsa Karakaş'ın yaptığı açıklamaya göre bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra S S K'lı olarak işe başlayanlar emekli olduklarında çalışmaları durumunda arkadaşlar emekli maaşını alamayacağından, e, Baş Müfettiş bahsetti. Bunu da, e, mevcut yasalara, e, dayandırdı verdiği röportajda. E, bu haber tabii emekliler arasında bir, emekliliği düşünenler arasında bir tedirginliğe neden oldu ve emeklilik planları yapanların, e, hayal kırıklıklarına sebep oldu. Bildiğiniz gibi emekli maaş ücretleri çok yüksek değil. Ancak çifte maaş döneminin sona ermesi, yani hem çalıştığı yerden hem de, e, devletten emekli maaşı almak isteyen, geçimini bu şekilde emeklilikte planlayan insanların üzerinde bir soğuk duş etkisi oluşturdu bu haber. Değerli arkadaşlar, iki bin sekiz yılından sonra emekli olanların sayısı bir hayli az. Fakat ileriki dönemde özellikle şu anda, e, on beş yirmi yıl çalışanların ileride emekli olması durumunda bu sayı artacak ve burada ciddi bir, e, bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra, e, girenlerin emekli olmaya başladığını göreceğiz. Zaten burada bir kesinti vardı. yüzde elliye düşürülmesi gibi bir durum vardı verilecek emekli maaşlarının. İleride emeklilik planlaması yaparken devletten alacağım emeklilik maaşı yetmez ise bu yaşlarda ek bir iş bulurum, çalışırım diye düşünen emekli vatandaşların, e, gerçekten zor duruma düşebileceğini bu haberle beraber görüyoruz arkadaşlar. Her ne kadar emeklilikte verilen ücretler geçim için yeterli, e, görülmese de başka bir işte çalışma olanağının da, e, bu şartlar altında biraz zor olacağı görünüyor. Arkadaşlar burada şunu düşünmek lazım. İleride emeklilik planı yapan insanlar için, e, B E S sisteminin ne kadar faydalı olduğu ve B E S sistemiyle alakalı durumların muhakkak yapılması gerektiğini, bu insanlarda maaşlarına destek için en azından emeklilik döneminde, e, hayatlarını idame ettirebilmeleri için, e, bu bireysel emeklilik sisteminin ne kadar önemli olduğu konusu yine ortaya çıkıyor. Yine birikimin, yatırımın, e, önemi ortaya çıkıyor. Çünkü sadece emekli maaşına kalmanız durumunda bazı illerde bu alacağınız emeklilik maaşının kiraları dahi ödeyemediğini, e, görüyoruz. Hatta karı koca çalışan insanların emekli olması durumunda yine geçimlerini sağlamalarının bu emeklilik maaşlarıyla birazcık zor olduğunu görüyoruz. Burada bir pasif gelir imkanının muhakkak yaratılması gerektiğini, bunun da ancak yatırımlar ya da B E S yoluyla, bireysel emeklilik sistemi yoluyla olması gerekiyor. Ee, burada arkadaşlar Artık ileriki vadede emeklilik zamanına yaklaşıldığında ya da emeklilikle ilgili düşüncelerinizin oluşmaya başladığı dönemde muhakkak ama muhakkak tasarrufla bir şeyler biriktirmeniz artık daha önemli. Çünkü gelecek vadede ne olabileceğini en azından üç aşağı beş yukarı mevcut yasalarla ortaya konmuş durumda. Burada özellikle bu yatırımların artık bir zorunluluk haline geldiğini ve tasarruf imkanı olmadan rahat bir emekliliğin yaşamanın biraz zor olacağını şimdiden baktığımızda tahmin ediyoruz. Tabii bu yasa ileriki yıllarda, emekliliğe yakın yıllarda çok daha fazla insanın emekli olması ve mağduriyet yaşaması dolayısıyla ileride değiştirilebilir mi? Ya da emekliliğe yakın zamanlarda bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra aynı yasa halen geçerliliğini korur mu yoksa bir revize mi olur? Bir revize, revize çalışması mı yapılır bu yasa hakkında? Bunu ileriki vadede göreceğiz. Ancak e, işleri riske atmamak için e, özellikle küçük bir yatırım da olsa bireysel emeklilik sisteminin burada önemi tekrardan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bireysel emeklilik sistemi elli beş yaşına kadar, elli altı yaşını doldurduğun, elli beş yaşını doldurduğunuzda elli altı yaşınızda on senelik bir yatırımla alabileceğiniz bir e, ödeme sistemi. Burada emekli olan vatandaşların e, belki de bu aradaki geçim için ihtiyacı olan kaynağı e, buralardan ya da hisse senedi yatırımı gibi e, temettü emekliliği olabilir, hisse senedi yatırımı olabilir ya da kira geliri gibi yerlerden muhakkak çıkarması gerekiyor. E, yoksa emeklinin işi birazcık zor görünüyor. Şu an en düşük emekli maaşı on dört bin beş yüz T L civarlarında. Dediğim gibi bu, bu para yaşam koşullarını sağlamaya bile bazen yetmiyor. Bu önemli haberi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü emeklilik düşünen ya da emekliliğe yakın insanlar için artık tasarruf bir seçenek değil, bir zorunluluk haline gelmiş durumda ve tasarrufların değerlendirilmesi de tabii ki çok çok önemli. Özellikle doğru yerde, doğru şekilde, doğru zamanda değerlendirilmesi artık e, yapılması gereken işlerden bir tanesi. Konuyu çok fazla uzatmayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün ve güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.